Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Burçelik hissemizi inceleyeceğiz. Bursa Çelik Döküm Sanayi hissemizle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Hemen internet sitesine giriyoruz. İnternet sitesinde arkadaşlar kısacası Burçelik'i tanımak istersek döküm, makine ve endüstriyel vana üretimi konusunda sektöründe lider bir Türk şirketi olduğunu, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulmuş olan Burçelik A Ş'nin Bursa Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunduğunu, üretim kapasitesini de hızla arttırdığını söyleyebiliriz buradaki paragraftan. elli iki yıllık tecrübeye sahip olduklarını görüyoruz. yüz doksan sekiz toplam çalışan, yirmi dokuz bin metrekare toplam alan, yirmi bin metrekare ise kapalı alan olmak kaydıyla kırk ton tek şarjda ergimiş metal kapasitesi olduğunu da bize söylüyor. Şimdi Burçelik yıllardır süregelen tecrübesiyle başta agrera, madencilik ve demir çelik sektörü olmak üzere yurt içi ve yurt dışı pazarlama, kırma, elleme çözümleri sunmaktaymış arkadaşlar. Buradaki görsellerde de döküm ürünleri ile ilgili genel anlamda başlıklarla ilgili bilgiler vermeye başlamış. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında arkadaşlar beş yüz kilogramlık ergomik dokumhaneyi Bursa'da kurmuşlar. Bu görselleri tek tek yine böyle geçebiliriz. Mobil panetli kırıcıları görüyoruz. Yine aynı şekilde tecrübesiyle birlikte bunları üretmeye başlamış. Sabit kırıcıları hepsini görüyoruz. Şimdi ürünler tarafına hemen hızlıca bir değinmek istiyorum. Sabit kırma ve elleme tesisleri arkadaşlar. Bu ürünlerini bir, iki, üç, dört ana başlıkta bizlere sunmuş. Sabit kırma ve elleme tarafına baktığımızda burada hemen başlıkları inceleyelim. Çeneli kırıcıları, darbeli kırıcıları, yine konik kırıcı, elekler, kum makinesi, düşük milli kırıcılar, tamamlayıcı ekipmanlar ve çekişli kırıcıları söyleyebiliriz. Mobil ünitelere baktığımızda hemen mobil üniteleri de inceleyelim. Burada mobil çeneli kırıcılar, mobil darbeci kırıcılar, mobil konik kırıcılar, mobil elek, mobil padları görüyoruz arkadaşlar. Bunların da tek tek görsellerini vermesi tabii ki güzel bir şey internet sitesinin etkinliği açısından. Döküm ürünlerinde otomotiv tarafına ürün ürettiğini, demir çelik tarafına, çimento tarafına, enerji tarafına, denizcilik, vana, iş makineleri, genel makine sanayi ve madencilik ve kırıcılar tarafına ürünlerini görüyoruz. Vana tarafında da zaten Burçelik'in çok e, iyi işler yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi hemen geçelim burada talaşlı kaynaklı imalat tarafına. Özel projeleri görüyoruz. Burada özel üretimleri yaptığını, özel projelere göre imalat yaptıklarını ve üretim yapılabildikleri gibi bir başlık vermiş. Burada elli beş ton kaldırma kapasiteli arkadaşlar ürünler yapabiliyorlarmış. Şimdi hemen Burçelik'le ilgili Fintables verilerine geçmeden önce Ar Ge tarafında bize bilgi sunmuşlar mı ona bakalım. Biliyorsunuz Ar Ge tarafı bir şirketin en önemli tarafı. iki bin on yedi yılından itibaren Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onaylı olan Burçelik Ar Ge Merkezi'nin ürettiği faaliyetlerde iş süreçlerini iyileştirme, ürün gamı oluşturma ve müşteri beklentilerinin üzerinde durmaktadır diye bir bilgi vermişler. Yani Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan onaylı bir Ar Ge'leri var. Bu da önemli. Şimdi hemen burada hani bilgisayarda teknik çizimlerinden falan bahsetmişler. Ar Ge'nin aslında genel anlamda neleri iyileştirdiğinden falan bahsetmişler. Patentlerinden bahsetmişler. Bunları hemen hızlıca geçiyorum. Gelelim Fintables tarafına. Ana metal sektöründe karşımıza çıkıyor Burçe. yirmi otuz altı F K bir yetmiş altı P D D L ile fiyatlandığını görüyoruz dostlar Burçelik hissemizin. Baktığımızda şurada üç yüz kırk üç milyonluk bir öz kaynağının olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve güzel bir öz kaynak artışı var Burçelik'in iki bin yirmi iki yılının. Evet, iki bin yirmi iki yılının dokuzuncu ayında on iki burada gördüğünüz gibi yüzde üç yüzlük bir öz kaynak artışı mevcut. Bu da gayet güzel. Sermaye arttırma ve temettü tarafına geçtiğimizde en son doksan dokuz yılında bir altmış kuruşluk temettü verdiğini ve iki bin on bir yılında arkadaşlar sermaye artımını gittiğini görüyoruz. yüzde bin iki yüzlük bir sermaye arttırımına gittiğini görüyoruz. Şu andaki sermayesinin de sekiz nokta dört milyon lira olduğunu görüyoruz. Baktığımızda aslında bedelsiz potansiyeli olan hisselerden birisi sekiz milyon üç yüz kırk üç milyonluk bir öz kaynak verisi mevcut bizler için. Şimdi hemen teknik görünümüne bir geçelim. Daha öncesinde teknik görünümde şurada bir hedefim vardı benim. İlk hedef olarak neresini vermişiz? doksan iki lira yetmiş beş kuruş vermişiz. Hissemiz doksan lira yirmi beş kuruştan geriye dönmüş. Şimdi hemen bir grafiğimizdeki bütün görüntüleri çizdik. Ne yapıyorduk? Önce uzun zamanlı grafiğe gelip bir yükselen trend çiziyorduk. Burada bir tepe noktası çiziyorduk kendimize. Buradaki çizdiğimiz tepe noktası önemli. Neden? Burada çünkü bir onay hareketi mevcut. Bakın gördüğünüz gibi aylık grafikte. O yüzden tepeyi buradan alıyorum. Ve şurada bir ikinci temas, üçüncü temas ve dördüncü temasta hacimli yukarı kırılış. Bu hacimli yukarı kırılışı ne zaman yapmış? Kasım iki bin yirmi iki yılında artık ana üst kanal direncini yukarı yönlü kırarak ben yükseleceğim demiş ve güzel bir yükseliş elde etmiş. Ne kadarlık bir yükseliş elde etmiş. Buraya yaptığı geri çekilmeyle birlikte dostlar yaptığı yükseliş hareketi yaklaşık yüzde yüzlük bir yüzde yüz yirmilik bir yükseliş hareketine gitmiş. Anlık olarak da yüzde seksenlik bir yükseliş hareketi mevcut. Hemen şu laptopumuzu da şarja takalım. Şimdi Burçelik'le ilgili biraz daha yakın zaman dilimine geçeceğiz. Ve yakın zaman diliminde gördüklerimizi sizlerle paylaşacağım. Videomuz yarıda kesilmesin. Laptopun şarj işini de hallettik. Şimdi hemen haftalık grafiğimize bir gelelim. Haftalık grafiğimizdeki mum oluşumlarına bir bakalım neler söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi Bir yükselen kanal, yükselen trend yine buradan çizebiliriz. Şuradaki temas aldığımız trendin dip seviyesinden dostlar şöyle bir yükselen trendimiz var bizim. Şu anda yükselen trendin de üzerinde olduğunu, fiyat hareketlerinin üzerinde devam ettiğini görüyoruz. Günlük grafik zaman dilimine geçeceğim. Çünkü günlükte şurada bir düşen kırılım vardı. Düşen kırılımının ardından güzel bir ivme göstermişti. Şurada gördüğünüz bir tepe vardı. Öncelikle grafiklerde hep oluşan bir tepeyi buluyoruz arkadaşlar. Ardından düşen kırılımını takip ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şurada daha önce bir ihlal yapmıştı. Kırmaya çalışmıştı, olmamıştı. Hemen rengini siyah yapalım. Artık çok fazla turuncu oldu grafikte. Gördüğünüz gibi şurada düşen kırılımını gerçekleştirdi. Düşen kırılımını gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar çok güzel bir ivmeyle yaklaşık olarak yüzde yetmişlik bir yükseliş sergiledi. Anlık olarak da yüzde otuz beşlik bir getiri potansiyeli şu an hissemizde mevcut. Ama çok sert çıktığı için geri çekilmesinde ona keza birazcık aşağılara gelmeli. Hani şuradaki gap boşluğunu kendi içinde almış olarak da gözüküyor. Şuradaki yaptığı fitille. İlk etaptaki destek olarak burada altmış dokuz yetmiş T L seviyesini destek olarak takip edebiliriz. yetmiş lira seviyelerini. yetmiş lira seviyeleri aşağı kırıldığı takdirde artık hareketli ortalamalara başvurmamız gerekiyor dostlar. Daha önce çalışan şu gap boşluğu var. yetmiş ve altmış altı seviye arası. Bu yetmiş ve altmış altı seviyesinin arası tekrar çalışabilir ilk etapta destek olarak. Çünkü gap boşluğunun desteklerini ben biraz daha önemsiyorum ama burası çalışmazsa arkadaşlar artık hareketli ortalamaları devreye sokarım. Çünkü buradan bir yükselen trend çizmek mantıksız olur. Neden mantıksız olur? Hemen ona bakalım. Bakın şimdi. Şuradan bir dip alıp buradan bir yükselen trend çizerseniz zaten bunu çok kısa zamanda hemen patladığını göreceksiniz. Yani aşağı yönlü kırıldığını göreceksiniz. Sert mum hareketlerinde öncelikli olarak geri çekilmelerde ben gap boşluklarını ve hareketli ortalamaları kullanıyorum. Günlük grafikteyiz. Günlük grafikte hareketli ortalama seviyemiz arkadaşlar şurada aslında oluşturduğu seviyeye denk geliyor. Yani şurada bir mum hareketi var. Gördüğünüz gibi kırmızı yeşil. Oradaki destek seviyesine doğru denk geliyor. Bu fiyat hareketi de yirmi günlük ortalamada altmış üç lira seviyesi. İkinci fiyat hareketi olan yüz günlük ortalamada ise elli dört lira kırk beş sev-, kırk beş kuruş seviyesi destek olarak karşımıza çıkmakta dostlar. Hareketli ortalama tarafında. Daha da aşağı çekilecek olursa iki yüz günlük ortalamaya kadar bir geri çekilme yaşanabilir. iki yüz günlük ortalamada baktığımızda kırk dört lira seviyesinde. Yalnız bu seviyelere gelmeden önce ufak bir oluşum bekliyorum ben. Genel anlamda yürüdüğü zaman S P aslında hiçbir şeye bakmıyor. Takır takır yürüyor. Şurada oluşturduğumuz bakın bir de üst kanal direncimiz var yine bizim. Böyle aja, ara majör destek ve dirençleri, kanal dirençlerini bulmak gerekiyor. bir, iki ve şurada gördüğünüz gibi hacimli kırmış. Tekrar aslında burada kanal içine gelerek burada gap boşluğumuzu alarak aynı şekilde, e, trendi deyip de bir onay almış da sayabiliriz bunu. Çünkü, e, sert bir hareketle fitil atmış fakat tekrar üstüne çıkmayı başarmış buradaki hareketle. O yüzden şurası önemli dostlar. Buradan geri tepkiyi aldığı için burası da yine üst kanal direnci olarak en mantıklı şu andaki destek seviyesi şuradaki gap boşluğu seviyesi. Yani burada bahsettiğimiz altmış altı ile yetmiş T L arası Bir yerlerden oluşacak bir fiyat hareketi bizim için önemli. Şurada birazcık yataya bağlayıp ondan sonra yine yukarı gitmek isteyebilir. Ama buradaki yatay hareketi görmek çok önemli. Buradaki destek seviyemiz çalışırsa zaten yukarı yönlü oluşumlar biraz daha netlik kazanır benim için. Ve buradaki üst kanal direncimiz, şimdiki destek olan seviyemiz artık destek olarak daha iyi çalıştığı için bundan sonra da önemli destek seviyesi olarak bizim için gündeme gelir. Şimdi toparlayacak olursak baktığımızda hareketli ortalamalarından bahsettik. Hareketli ortalama desteğinin günlük grafikte altmış üç lira olduğunu, fakat şurada yeni bir üst kanal direnci oluşumu olduğunu, hemen bunun rengini sizler için mavi yapıp kalınlaştırıyorum. Ve aynı şekilde bu desteğin gap boşluğuna da denk geldiğini, daha önce gap boşluğu desteğinin çalıştığını, hatta buradaki üst kanal desteğinin de çalıştığını görüyoruz. Yeniden bu desteğin çalışması için arkadaşlar net olarak burada gördüğüm altmış yedi T L'lere kadar bir geri çekilme yaşanabilir. altmış yedi T L'nin artık destek olarak çalışıp hissemizi biraz daha olumlu havada tutması gerektiğini düşünüyorum. İlk etapta çalışması gereken desteğimiz burası. Eğer direnç konuşacak olursak ne konuşabiliriz? Şimdi baktığımızda şurada oluşan şöyle bir tekrar yükselen trendimiz var gördüğünüz gibi. Hareketli ortalamalarımızı da bir kapatalım. Şurada düşeni kırmış yukarı çıkmıştık. İlk etapta katlayacağımız gereken şey üçgeni katlamamız gerekiyor. Onun da fiyat hareketi ne olur? otuz dokuzdan altmışa kırk yirmi lira koyması gerek. Baktığımızda altmış beş seksen beş zaten buranın gayet nizami çalıştığını ve fiyatı katladığını görüyoruz. Burada bir oluşum oluşmalı. Yani bir geri dönüş, bir yatay hareket oluşmalı. Ondan sonrası için de biraz daha uzun vadeye geçerek yeni dirençler belirlemeliyiz. Şimdi hemen ona bakıyorum. Şurası var dostlar benim için. Şurada güzel bir bayrak filama tarzı bir şey var. Bunu katlaması için benim yukarıdaki hedefim arkadaşlar Burçelik'te tahtacı hareketlerini bu şekilde devam ettirirse yüz doksan yedi ve iki yüz T L seviyesi benim için Burçelik'te yukarıda hedef arkadaşlar. Burada zaten milimetrik olarak doksan beş T L ilk hedefimiz vardı. doksan beş T L şurada tam gelmedi. Birazcık erken döndük. Hala doksan beş hedefim geçerli. doksan beş tarafına geçip üstünde de hacimli kaldığı sürece artık yukarıya doğru ben yüz doksan yedi lira seviyelerine doğru bir hedef bekliyorum. Neden? Ee, sermayesinin az olduğunu görüyoruz. O yüzden bu tarz hisseleri kaldırdıkları zaman çok güzel kaldırıyorlar. Yatırımcılara da zaten baktığımızda grafiğimizi uzun zaman dilimine tekrar geçiriyorum. Hissemizin hiçbir şekilde yatırımcısını üzmediğini görüyoruz. Şuradan kalkan hisse iki liradan kalkan hisse zaten yetmiş liralara gelmiş. Yani fiyatının da gayet makul fiyatlandığını görüyoruz. yirmi iki liraymış en son eski zirvesi iki bin on bir yılında. Yani bu zamandan tutanlar var mıdır bilemiyorum ama zaten buradan da tutan arkadaşlar iki bin on bir yılında tutan arkadaşların şurada Bir bedelsiz yüzde bin iki yüzlük bedelsiz potansiyelinden sonra on sene tutabildiyse zaten ihya olmuştur da sanmıyorum. Ama gene de dediğim gibi şu an baktığımda hissede olumsuz bir hava yok. Geri çekilmeler gayet normal çünkü yüzde seksenlik bir getiri getirmiş. yüzde seksenlik getirinin ardından da bu kadar geri çekilmeyi ben normal karşılıyorum. Sert çıktığı için bir tık sert düşüyor. Şurada güçlü bir destek seviyemiz var. yetmiş ve altmış altı lira seviyeleri. Burası ilk etapta takibimizde. Buranın da altına girerse artık yeniden şuradan kanal içine girip ta elli liralara kadar geri çekilmek isteyebilir. elli liralardan tekrar alım yapmak keşke bu fırsatı verse ama ben bu fırsatı vereceğini düşünmüyorum. Şimdilik teknik tarafımız bu şekilde dostlar. yetmiş ve altmış altı liranın ilk etapta önemli destek seviyesi olduğunu söyledik. Onun ardından eğer burası kırılırsa ara majör destekleri bulmak için hareketli ortalamaları kullanırız. Bunlar da altmış üç lira. İlk etapta hareketli ortalama desteğimiz ve ondan sonraki elli dört lira desteğimiz bizi karşılar. Yukarı yönlü hedef verecek olursak doksan beş ve yüz doksan yedi seviyeleri benim yukarı yönlü yeniden hedefim olur. İlk etapta yüzde kırk, ikincisinde yüzde doksanlık, yüzde yüz doksanlık bir getiri potansiyeli hissemizde mevcut. Şimdilik Burçelik'le ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, bereketli olsun.